O farkındalık da size e, ilk ihracatın yolunu açtı. Sanırım orayla ilgili e, şey var mı?
Hemen oraya doğru gelelim. <laughs>
Hani böyle anekdot olabilecek güzel bir şey mutlaka
Biz böyle kendi şehrimizde başarılı bir uygulama alanı kazanınca yabancı müşteri adaylarımıza şunu deme cesaretine sahip olduk. İsterseniz gelin şehrimizde kullanın.
yerinde görün.
Karşıyaka'mızın bir de güzel bir sahili var. Orada güzel bir havada birlikte tur atalım deme özgüvenine sahip olduk ve hemen birkaç ay sonrasında İsviçre'ye ilk ihracatımızı yaptık. İsviçre'nin Basel şehrine ilk ihracatımızı yaptık.
Aa. İhracat denirken tabii hep böyle mal ve e, şey algılanıyor. Hani ne bileyim konteynerlar oradan oraya, ama bu şey değil mi?
Evet.
Tamamen yazılım ve gerçekten hani yükte hafif, pahada <laughs> ağır bir e, iş kolu sanırım.
Eskiden hep şu konuşulurdu bir on on beş yıl öncesine kadar. Ya işte biz bir kilo domates ihraç ediyoruz şu kadar, bir kilo iPhone bu kadar, bir kilo araba bu kadar oluyor diye. Artık kilogramla bile ölçemediğimiz tamamen sanal bir yazılımı biz, biz bir hizmeti ihraç ediyoruz. Yani gidip teslim ettiğimiz bir şey yok. İsviçre'ye hiç gitmedik bile biz bu süreçte.
Aa, bütün operasyonu
İzmir'de, Urla'daki ofisimize, Teknopark'taki ofisimizde bütün operasyonu yürüttük ve bir ihracat kalemi, ülkeye döviz girdisi yaratabildik.
burada.
Bu tamamen aslında bizim e, o hizmet ihracatı konseptimizle yapabildiğimiz bir şey oldu.
Çok güzel.
İlla e, bir malı artık satmak zorunda değiliz ülkeye döviz getirmek için. Yazılımlarımızı da satıyoruz. E, Türkiye bu konuda hiç de fena olmayan bir yere doğru geliyor.
Çok güzel.